Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte sanatçı kartı nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca yok olma tehlikesi altındaki geleneksel sanatları icra eden alanlarda yetkin belirli şartları sağlayan somut olmayan kültürel miras taşıyıcısı sanatçılara uzman kurulların değerlendirmesi sonucunda sanatçı tanıtma kartı veriliyor. Bu sanatçı kartını kolaylıkla başvuru sonucunda alabilirsiniz. Sanatçı kartı başvurusu için yapmanız gerekenler ilgili kurula başvurmanız gerekmektedir. Bunun için Kültür Turizm Bakanlığı resmi internet sitesinde yer alan başvuru formunu doldurup başvuru formunun neticesinde sanatçı kartınızı alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.